Esenboğa Havalimanı'na yakın Taşpınar Mahallesi'nde çevreye yaydığı kötü koku nedeniyle kaldırılan besi çiftliklerinin yerine kurulan seralar birçok ailenin gelir kapısı oldu. Çubuk Kaymakamlığı tarafından geliştirilen proje kapsamında hayvancılığı bırakan kişilere seracılık desteği verildi. Bir zamanlar hayvancılığıyla ünlü olan Taşpınar Mahallesi artık yetiştirilen sebze çeşitleri ve karpuzuyla bilinir hale geldi. Taşpınar Mahallesi Muhtarı Burhan Şan yaptığı açıklamada kırkın üzerinde sera bulunan mahallede sebzeciliğin önemli gelir kapısı olduğunu söyledi.
Taşpınar mahallemizde yetişen karpuzlarımızın aromasının çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Çok güzel, lezzetli. Verim olarak da bu sene memnunuz veriminden. E, satışından da memnunuz. E, yaklaşık toptan bin lira, parakende bin beş yüz lira o, o civarda satılıyor. Her şeyle e, karpuzdan memnun. Sera yüksek miktarda, yaklaşık kırk kırk beş seramız var. E, günlük Ankara'ya, Akyurt, Çubuk, Pursaklar, yani Ankara'nın ilçeleri, mahalleleri e, ne mahallemizden, köyümüzden sebze gitmekte. Her çeşit sebzemiz mevcut. Yani domates, biber, patlıcan, fasulye, işte karpuz. Yani aklınıza sebze olarak ne geliyorsa yaklaşık patatesine kadar yetişiyor.
Daha önce hayvancılık yaptığını anlatan çiftçilerden Baki Reçber, hayvancılığın yasaklanmasıyla sebze yetiştirmeye başladığını ve elde ettiği kazançtan memnun olduğunu vurguladı.
altı yıldır sebze işleriyle, sera işleriyle uğraşıyorum. Daha önce sütçülük yapıyordum, inekçilik, hayvancılık kapatılınca bu mesleği seçtik. Sağ olsun kaymakamımız Cemal Bey bize bir tane bir sera verdi. Biz o zaman hiç sera nedir bilmiyorduk. İp bağlamasını dahi bilmiyorduk. Buradan kaymakamımıza özellikle teşekkürlerimi arz ediyorum. Hayvancılıkta olduğu gibi de burada da zirvedeyiz. Birincilikte oynuyoruz.
Bölgede seracılığın hızla yaygınlaştığını ifade eden Çubuk İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Cengiz Akbayrak ise seracılığın ilçe ekonomisine büyük bir girdi sağladığını vurguladı. Seralarda kontrollü yetiştiricilik yapıldığına değinen Akbayrak, ilçe müdürlüğümüzce her türlü teknik destek sağlanmakta ve verim kayıtlarının tutulması, kullanılan ilaçlar gibi hemen her konuda çiftçilerimize gerekli yardımlar yapılmaktadır diye konuştu.